Plevradan bahsedecek olursak akciğerler plevra denilen seröz bir zarla kaplıdır. Plevra her iki akciğeri ayrı ayrı saran bir kese, iki kese şeklinde görülmektedir. Plevranın yarıkları, plevra, akciğerlerin yarıkları dahil olmak üzere akciğerin dış yüzünü örten bölümüne plevra visceralis adı verilmektedir. Göğüs boşluğunun iç yüzünü ve diyafragmanın üst yüzünü, mediastinumunda akciğerlere bakan yüzünü örten bölümüne ise, bölümlerine ise plevra parietalis adı verilmektedir. İki plevra arasında, plevra visceralis ve plevra parietalis arasında kalan aralığa ise cavitas pleuralis adı verilmektedir. Cavitas pleuralis adı verilmektedir. Plevra visceralis ve plevra parietalis facies mediastinalis akciğerde hilum pulmonis'in etrafında ve ligamentum pulmonale'nin etrafında bir araya gelmektedir. Ligamentum pulmonale facialis medialis'te görmekteyiz. Plevra parietalis'i kaburgaların örten bölümüne pars costalis, diyafragmayı örten bölümüne pars diafragmatica ve mediastinum'u örten bölümüne ise pars mediastinalis adı verilmektedir. Pars mediastinalis'in pars diafragmatica'ya geçtiği yerde oluşan çıkmaza recessus phrenicomediastinalis adı verilmektedir. Pars diafragmatica'nın pars costalis'e geçtiği yerdeki çıkmaza ise recessus costodiaphragmaticus adı verilmektedir. Plevra parietalis'in apertura thoracica superior'dan geçerek boyun köküne uzanan kubbe şeklindeki bölümüne ise cupula plevra adı verilmektedir.